Herkese merhaba arkadaşlar. Yarın canlı dersim var malum. Bir de birden sonra dersim gelmezse, geç gelirse ikide falan, yok ikide hala olacak. Dörtte beşte bitmiş olabilir. Ondan sonra altıda ya da yedide bir bakın çünkü video yayında olursa güzel olur. Ya da yedide bakın çünkü altıda gönderirim.
Ya bu saat yarım. Şefika biri geliyor.
Tamam.
Sen babam dersleri bitecek.
Zaten sesimi istiyorum şu anda arkadaşlar. Tamam sen yat.
Şimdi şey. Hadi
Hmm. Video çekiyorum.
hadi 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 video video deyip durma. Yap. İşin varsa hadi yap gel.
Arkadaşlar malum. Her sabahım ay gecem böyle oluyor. Bugün bitirdim. Her gün böyle bir bardak çikolatalı süt içerim. Kakaolu diyecektim. Pardon. Bitirdim. Her gün o pipeti kullanıyorum bu arada. Ama başka pipet, sarı pipet falan var arkadaşlar. Yatarken vlog çekmemi istiyor musunuz? Yatarken birazcık çekeceğim arkadaşlar. Hatta şöyle yatıyorum. Direkt böyle karanlıkta göreceksiniz. Ama ışık var arkadaşlar, biliyorum. Karanlık olmayacak sizin için ama bizim için de karanlık olmayacak. Dışarıdan elektrik geliyor zaten buraya. Paşa korkmuyor.
Elektriğini yak bakalım hadi. Elektriğini
Ama şuradaki elektrik yanıyor.
yakalım.
Eski videolarımdan hala var. Hemen yanalım, yakalım diyecektim, yanalım değil. Oy yanalım, yanalım. <laughs> Neyse kapatıyorum ben. Aslında kapatmadım. Aslında kapatmadım arkadaşlar. Neyse. Duymadınız. Yattım.
Emdiğini şarjı takıyorsun. Yarın yine dersler olur. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam bir şey olmaz. Yattım sama.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yaptım adam kuş gibi kaldı.
Duamızı yaptım sağıma. Döndüm soluma. Sığındım subhanıma. Şahit olsun melaikeler dinimle imanıma. Rabbi sir ve sir. Rabbi tehmil bin hayır. Hayrıma hayır ver Allah, şerrim estağfurullah. Merhaba. Güneş doğuyor. Arkadaşlar bu arada ben bir tane resim koydum şu anda. Bir video doğrusu. Tabii ki de ben de diyorum. Neyse. Arkadaşlar kapatıyorum ama son sözüm. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açıp haberdar olmayı unutmayın. Peki o köpeği bulursam köpeğin serisi üç gelsin, kaç gündür atmıyordum. Gelsin istiyorsanız tamam. iki izlediniz mi? Orada ne kadar hastaymışım. Şimdi daha da büyüdüm. Valla gördünüz zaten ne kadar büyüdüğümü. Hadi hadi hadi. Sabah izliyorsanız good morning, günaydın. Gece izliyorsanız iyi geceler. Allah rahatlık versin. İngilizcesini bilmiyorum onun işte. Unutmuşum çünkü şu anda matematikle bölme işleminde yıldız olduğum için matematikle. Hadi. Hadi arkadaşlar. Işıksız görmediğiniz için görmüyor musunuz? Ben bunu kapattım mı? Şarjı kalmamış.
İşte buradayım. Buradayım arkadaşlar. Size bay bay. Işık bay bay diyor. Ama elimle tutuyorum, unutmayın. Yine mi? Bakın şurayı görüyorum.
Baksana bir şey kalmadı var ya.
Evet. Öyle düşünüyorum.
Işık'a uyumayacağız daha.
Uyuyacağız, kapatıyorum.
E sen tabii öğlen kadar yatabilirsin ama ben öğlene kadar yatmayacağım.
Kapatıyorum, kapatıyorum. Tamam, kapatıyorum, videodayım ya.
Şarjı da.
Arkadaşlar bay bay. Goodbye. <laughs> Öptüm.